Herkese merhaba. Bugün sizlere hızlı ve pratik makyaj önerileriyle karşınızdayım. Pudra kullanımıyla başlayacağız. Mat bir görünüm elde etmek için pudra kullanabilirsiniz. Ben pudra kullanıyorum yüzüme. Mat bir görünüm elde etmek için. Dudağınızdaki yağ e, oranını dengelemek için yine pudra kullanabilirsiniz. E, cildinizdeki tonu eşitlemek için pudra kullanabilirsiniz. Cildinizdeki bakın nasıl renk dengeleniyor. Cildinizi dengelemek için. Cildinizdeki yağlı görünümü gidermek için. Hafif kapama yapabilirsiniz. Eğer ağır bir makyaj yapmak istemiyorsanız hafif bir şekilde pudra kullanabilirsiniz. Boynuma da sürüyorum pudrayı. Çok güzel cilt tonumla eşitliyor pudrayı. Boynuma da sürüyorum. Harika bir görünüm elde ediyor. İsterseniz dekolte bölgesine bile kullanabilirsiniz. Cilt tonunuzu eşitlemek için. Son olarak ne yapabilirsiniz? Dudak makyajınızı kalıcı olmasını istiyorsanız dudaklarınıza sürebilirsiniz. Dudaklarınıza pudra sürebilirsiniz. Dudak makyajınızın kalıcı olması için. Üzerine şimdi bir ruj ya da lipstick e, ya da e, parlatıcı uygulayabilirsiniz daha kalıcı olması için. Bu ince bir ayrıntıydı sizin için verdiğim.